Gökhan Özdemir ben. Ee, Batman'da doğup büyüdüm bin dokuz yüz doksan yılında. Ee, Batman'da yine üniversiteyi okudum. Batman Üniversitesi'nde sinema televizyon bölümünde bitirdim iki bin on altı yılında. Daha sonrasında e, yine aynı üniversitede yüksek lisans eğitimine başladım. Şu an tez aşamasındayım. Babam fotoğraf sanatçısı. Kendi fotoğrafçı arkadaşlarıyla birlikte aslında ilk olarak e, iki bin altı yılında kurmuş oldukları Batman Fotoğraf Grubu vardı. Fotoğrafla ilgili biraz e, merakım vardı zaten ve fotoğraf çekmeye başladım. Babamın ilk öğrencilerindenim neredeyse. Üniversiteye başlama sürecinde ise artık fotoğraf yetmiyordu aslında bana ve ben sinemayla ilgilenmeye başladım. E, Batman'da kurulan Yeni Sahne diye bir tiyatro topluluğu var. Bir sahne kuruldu, yüz otuz kişilik bir sahneydi bu. Biz film gösterimlerini yeni bir isim altında bu sefer yapmayı planladık. Batman Yeni Sinema Kolektifini kurduk. E, film gösterimleri düzenledik, senaryo eğitimleri verdik. E, yönetmenler davet edip yönetmenlerle söyleşiler düzenledik. E, en son işte tekrar bir senaryo atölyesine başlayacaktık. Aslında amacımız şuydu, e, Kürt edebiyatındaki kısa öyküleri e, sinemaya uyarlamak. Çok az sayıda bunun örnekleri vardı. Biz bunu projelendirmek istedik aslında ve kültür için alana başvurduk. Projemiz onaylandı ve işte biz aslında ilk olarak sadece on kişiyle başlamayı düşünmüştük. Çok başvuru geldi ama bizim e, hocalarımızla birlikte elemenin sonucunda e, yedi projeyi seçebildik. İşte Şêxo Filik var, Kürt Edebiyatı'nda e, eserler yayınlayan edebiyatçımız. Dramaturji dersimiz oldu. Dramaturg e, Recep İçen vardı Mardin'den. Kendisi bir atölye düzenledi. Daha sonra senaryo aşamasına geçtik. Yani o Kürt, Kürtçe öyküleri senaryoyla uyarlamak için atölye başladı. Orada da Mizgin Müjde Arslan ve Yılmaz Özdil dersleri verdiler. Bu bütün her şey tabii pandemiden dolayı online olarak gerçekleştirildi. Ama yine de bayağı bir verimli oldu ve yedi proje bitirildi, yani senaryo haline getirildi. Bu yedi projeden zaten bizim ilk proje başladığımızda da tek bir proje çekim çekilecekti, yani hayata geçirilecekti. Geri kalan projelerse e, fon arayışı için bu sefer kendilerine yardımcı olacaktık. Halen de mesela ekipman desteğimiz vesaire sunacağız kendilerine yeni sinema olarak. E, seçilen film Aram Dildar'ın Navnişan filmiydi. Kenan Demir tarafından yazılmış bir Kürtçe öyküydü. Yani kültür şu anlama geliyor, ya yaşanılan bölgedeki o toplumun kendi ürettiği ve kendine has olan şeyler benim için kültürü ifade ediyor yani.